Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bana en çok sorulan sorulardan bir tanesi elli cc bir aracı silindir sistemini büyüttüğümüz zaman polisler tarafından sıkıntı oluyor mu? Arkadaşlar şöyle bir husus var. Çok iyi anlayan bir polis eğer kılığınıza size denk gelirse motoru bilerek olduğu yerde içini dışını didik didik edip yüz yirmi beş cc'nin olduğunu kanıtlamak için elinden geleni yapacaktır. Ama hukuki olarak böyle bir hakka sahip değil. O yüzden elli cc bir skuter fabrikadan yüz yirmi beş cc geldiği zaman, yolda çevirmeye girdiğiniz zaman polis motor bloğunun altında ruhsatta yazan seri motor bloğunun numarası vardır. Bakın, tamam mı? O numara değişmeyeceği için hiçbir şekilde işlem vesaire yapamayacaktır. O konuda içiniz rahat olsun. Ee, yurt dışında şöyle bir sistem var. Yere böyle platform koyuyor trafik polisleri. Araçların C C'sinin ürettiği beygirinin eğer üstüne beygir üretirse öyle ceza işlem uyguluyorlar. Aracı falan bağlıyorlar. Ama bu yurt dışına geçerli. Türkiye'de böyle bir durum yok. O yüzden mesela bir C G'nin silindirini büyüttüğünüz zaman şaside veya motor bloğundaki yazan seri kod numarası var ya, hala ruhsatta o şekilde yazıyor ise makinenin içini ne kadar büyütmüşsün veya büyütmemişsin hiçbir önemi yok. O yüzden içiniz rahat olsun. Türkiye'de herhangi bir bu konuda kanun devreye girmedi. Yürürlükte de böyle bir yeri yok. O yüzden içiniz rahat olsun, dediğim gibi hiçbir şekilde elli cc bir aracın silindirini büyüttüğünüz zaman, trafikte yakalandığınız zaman ceza yemiyorsunuz.